Enpara üzerinden telefon numarası güncelleme veya numara değiştirme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle yapmanız gereken sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki otuz altı altmış üç numaralı enpara müşteri hizmetleri numarasını arayın. Sabah sekiz ile gece bir arası arama yapılmış ise müşteri hizmetleri ile görüşülebilir. Müşteri hizmetlerine cep telefonu numarası güncellemesi yapmak istediğinizi söyleyin. Daha sonra enparalı kişiye enpara tarafından bir e-mail gönderilecektir. Bu mailde yazılı talimat yer almaktadır. Mail olarak gelen talimatın bir kağıda yazılması ve imzalanması gerekmektedir. Sonrasında da kimlik görüntüsü eklenmelidir ve ardından enpara'ya mail aracılığı ile gönderilmektedir. Fax olarak da kabul edilebilir. Bu şekilde de gönderebilirsiniz. İstendiği şekilde talimat iletildikten sonra telefon numarası güncelleme veya numara değiştirme işleminiz başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiş olacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.